Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Super Bear Adventure oyununda size bir tane hileyi göstereceğim. Böyle götürüyorsunuz taşı elinize alıp. Arkadaşlar, burada nehre değmeyin. Değince küp elinizden düşüyor, alamıyorsunuz. Yani uğraşmış oluyorsunuz. Buradan karşıya atlayıp küpün üstüne çıkıyorsunuz. Buradan ağaca atlayıp buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya koymak biraz zor. Evet, yaptım. Şimdi buradan üstüne çıktım burada. Bir kere böyle yapıyorum. Sonra bir, iki. Aşağı atladım. Böyle bir yere girdi arkadaşlar. Bu oyunun hilesi.